Acılarımız, sıkıntılarımız, problemlerimiz, geçmişte yaşadığımız sorunlar. Bunlar bize takıntı haline geliyor ve takıntılılık stres oluşturuyor. Stres de bizi andan uzaklaştırıyor. Düşünce eylemini ne kadar sık gerçekleştirirsek dikkat algımızı da o kadar çok arttırmış oluruz. Dikkati de ne kadar çok arttırırsak her an, her anlamda anda kalırız. Eğer ben bu yorumu kendim katabiliyorsam gözlemimle, işte o zaman düşünce eylemini anı yaşayarak gerçekleştirmiş olursun. E bu da doğal olarak ne olur? Anın içinde olmuş olursun. Rahatlama yapmadan düşüncemizi kontrol edemeyiz. Düşüncemizin en temel boyutu derin düşünme. Derin düşünmenin en temeli ise rahatlama. Rahatlamadan düşünceyi elde edemeyiz. Düşünceni değiştirirsen duyguların değişir. Duygularını değiştirirsen davranışların değişir. Davranışını değiştirirsen kişiliğin değişir. Kişiliğini değiştirirsen karakterini değiştirirsin. Ve sen değişirsin. Değişim aslında senin zihninin içinde ama zihin seni değiştiriyor. Bu yanlış. Sen zihni değiştireceksin ve o zaman değişimi içinde hissedeceksin.